Merhaba arkadaşlar. Bugün inşallah hayat yaşadıklarımız mı yoksa yaşamak istediklerimiz midir? Biraz bunun üstüne mütalada bulunalım, konuşalım istiyoruz. Öncelikle iki günü eşit olan ziyandadır hadisinin muhatabı olan Müslümanlar inandıkları gibi yaşamanın ötesinde her geçen gün daha mümince yaşamayı hedeflemelidirler. Müslümanın yaşantısında iman kalpte bir kere olup bitmiş, donuk bir inanç olmamalıdır. İman ile amel birbirine geçen sarmal olup hayatımıza yön vermelidir. Arkadaşlar ne var ki kelam kitapları asırlardır iman amel arasında kopmaz bağı anlatacakları yerde iman amelden bir parça mıdır tartışmalarıyla imanı polemik tartışma konusu yapmışlardır. Oysa sahabelerin imanı yaşantılarını devrim niteliğinde değiştiren bir motivasyon olmuştur. Gerçekten de iman tartışma konularından biri değil, hayatımızı yönlendiren bir hayat kaynağı olmalıdır. İman, insanın tüm hayatını çepeçevre saran koruyucu bir zırh değilse o zaman şu ayeti tekrar düşünmek gerekir. Nisa suresinin 136. ayeti. Ey iman edenler, iman edin. Bu ayette müminlere yönelik iman çağrısı onun devingen yönüne işaret eder. Böylelikle hepimiz hayatımızı sık sık gözden geçirip imanımızı alevlendirmenin yollarını aramalıyız. Özellikle imanını namaz ve orucun içine hapsederek sosyal sorumluluklarını dert edinmeyenlerin bu ayeti bir kez daha düşünmesi gerekir. Ayrıca bu ayet zaman zaman tökezleyen insanlar için de ilham kaynağı olabilir. Dünya hayatına dalan, sorumluluklarını öteleyen, ahireti unutan, tüketimde aşırı giden, kısaca günahlara dalmış insanların yaratılış ayarlarına dönmesi için yeniden iman etmeleri iyi bir başlangıç olabilir. Aslında bu ayeti okuyan herkes ideal ile reel olanın arasındaki uçurumu asgari sınırlara indirmeyi hedeflemelidir. Artık ideallerimiz ile yaşantımız arasında büyük uçurumlar olmamalı, hedeflerimiz ile amellerimizin iki yakası bir araya gelmelidir. Kıymetli arkadaşlar, evet, yaşamayı hayal ettiğimiz ideallerimiz bizi kurtarmayacak. Çünkü hayata geçirilmemiş düşünceler, yaşanmamış fikirler ölü doğarlar, onların etkileri yoktur ve ölü fikirler diriltemez.
O halde yarın ve gelecekteki yapmayı planladıklarımız değil, şimdi şu anda yaptıklarımız ve yapmamız gerekip de yapmadıklarımızdan sorguya çekileceğiz. Bu nedenle tembelliği bırakıp bugün değil, yarın, bu ay değil, önümüzdeki ay, sonraki yıl derken hayatımızı sonlandırmadan kendimize çeki düzen vermeliyiz. Unutmayalım ki hayat yaşadıklarımızın toplamıdır. Yaşamak istediklerimizin değil. Kıymetli arkadaşlar, bugünlük de inşallah bu kadar. Allah'a emanet olun.